Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz sabah kalktık. Eşimi şimdi dükkana bıraktım. Tekrardan annemlerin evinin önüne geldik. Şimdi bugün cumartesi sosyete pazarı var. Normalde size sosyeteyi gezdireceğimi söylemiştim. Yine de bir uğramaya çalışacağım. Annemin durumuna bağlı, ev ayarlama durumuna bağlı. Anneannemlerin yemeğini falan ayarlayıp eğer biraz bir tık erken çıkarsak bir gideceğim. Hem tepsilere bakmak istiyorum demiştim. Ona bakacağım. Bakalım duruma göre. Abimler de gelecek oluyorlar. İki araba mı gideriz, tek araba mı gideriz bilmiyorum. Eğer erken çıkarsak oradan alırlar. Yoksa burada bekleriz eğer iki araba gidersek. Yoksa da ben annemi alıp giderim. Bakalım duruma göre artık ne gelişirse. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı hı. Şimdi biz babamızı bıraktık iş yerine. Değil mi?
Hı hı.
Havluları vardı çünkü havlularını götür, yoksa ben otobüste kullanırım dedi.
Evet anneciğim ama böyle.
Evet.
Şey, hadi.
Şimdi ben Aluras'ı yuttum. Annemin yanına bıraktım. Annem dedi hani sen git de çocuklarla şimdi zor olur dedi. Ben bebek arabasını almadım. Unuttum daha doğrusu, örümceği aldım ama bebek arabasını unuttum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ben hemen bir bakacaklarıma bakayım dedim. Bir tepsiye bakacağım zaten. Oradan tekrardan bakalım. Bir de Aluras'a alt bakacağım. Böyle bir yere giderken Aluras'ın giyeceği alt bir şey yok. Gezmelik yani böyle misafirliğe giderken. Bir de ona bakayım bir şeyler dedim. Bulabilirsem hoşuma giden bir şey olursa alacağım. Duruma göre artık. Arabayı da zaten yokuşa bıraktım. İnşallah bir şey olmaz. <laughs> Neyse abimler gelecek oluyorlarmış. Yani onlarla ben birlikte gidecekmişiz. İki araba peş peşe gitmeyelim denildi. Tamam dedik. Onların arabası da boş. Çünkü de büyük bir araba. Tamam dedik. Bakalım duruma göre artık. Neyse ben şimdi sosyeteye varayım. Orada görüşelim.
Şahin abi topla da git ya.
<laughs>
Bak hanıma
Fiyatları ne kadar abi bunun?
ne?
Var da iyisinden yok ya Mehmet. Efendim.
Şunların fiyatları ne kadar?
190 lira hocam.
Heh.
Ne kadar şıkmış.
Abi kahve sunumluk ne?
Evet. Ağacık abi.
Altılı değil mi?
He hocam.
Abi tepsi diyor ya.
Tepsi veririz var.
Var.
Aynen.
Ya İban işi falan hepsi sıkıntı abla ya.
Fiyatları ne?
Hangisi abla? 350 abla onlar ikili.
İkisinin de.
O da diğer de ikili 350.
Şu?
Bu tek kaldı abla 200 lira. Aynı DNS'den dış metal.
200.
Tamam ablam kesinlikle.
Anladım.
Yok abla ya. Kesim tahtası var ama doğrama tahtası.
Fincanlarınız neyi?
Burası 600 abla. Burası 200, bu 250.
Ne kadar?
600 lira.
Çelik tepsi getiriyor musunuz peki? Farklı model böyle gold detaylı falan. Getirmiyor musunuz? Tamam. Teşekkür ederim.
Niye renk almadın sen? Dedi de renk yok, ben istemem.
Şimdi ben pazardan çıktım. Ama maalesef elim boş. Tepsiler istediğim gibi değil. Ben daha böyle kaliteli, bir tık daha iyisine bakıyorum. Buralarda AVM'ler var. Muhtemelen oralardan bakarım gibi geliyor tekrardan. Çünkü buradakiler çok böyle basit. Bilmiyorum, sevmiyorum ben öyle. Aldığım zaman bekliyorum. Daha iyisini alıyorum. İnternetten de baktım. Yani böyle hoşuma giden yok. Böyle bir tık ayaklı olanlar vardı. Onlar çok şıktı ama küçük. Yani orta boy ve küçük boyları var. Ben büyük boy istiyorum. Ona da baktım, yok.
İşte oğluma baktım alt. İçeriği tam gezemedim. Abimler aradı. Geliyorlarmış. Eve gidip çocukları hazırlamam gerekiyor. Onun için acele ettim aslında. Yoksa içeriği tam gezemedim. Gezsem bir bakardım. Neyse akşam erken gelirsek ona göre bakarım. Yoksa da artık pazartesiye kalabilir. Duruma göre. Neyse şimdi ben annemlere varayım. Hemen çocukları toparlayalım. Aşağı inelim. Örümceği unutmamam lazım. Aluras çıldırıyor gezemediği zaman. İstediğini yapamıyor ya. Yani mecbur sürekli ya kucakta gezdireceksiniz. Bilmiyorum. Dayımların evine biz geldik. Şimdi size dayımların ev turunu çekeceğim. Kapıdan girdiğiniz zaman direkt burada vestiyer dolabı var zaten. Bayağı bir kalabalığını alıyor yengemin. Sağ tarafta mutfağımız var. Mutfaktan başlayalım. Burada yengem bize ikramlık hazırlamış. Şu an onları hazırlıyorduk. Yarıda bıraktım ama olsun. Direkt zaten burası mutfağı. Mutfaktan çıktığınız zaman oturma odasıyla birleşik şekilde balkonu var. Şimdi orada misafirler olduğu için orayı çekmeyeceğim. Daha sonradan size kiler dolabını da gösteririm yengemin. Bayağı büyük, geniş. Burası mutfak. Buradan çıktığımızda mutfağın yan kısmından oturma odasına geçiyoruz. Şöyle oturma odasını da sizlerle göstereyim. Buraya bir televizyon koymuşlar. İki tane de koltuk koymuşlar. Zaten alan çok büyük olmadığı için en iyisi böyle olmuş. Şöyle. Şu an gayet güzel ve düzenli. Televizyonumuzun şeyi ne?
Philips.
Televizyonları da bayağı büyük. Evet. Bayağı büyük ve geniş. Gayet iyi. Buradan çıktığımızda direkt burası büyük salona açılıyor. Şöyle salonu da sizlere gösterelim. Bu koltuk takımı yengemin eski koltuk takımı aslında ama yani verdikleri yer çok güzel döşemiş. Döşemesi Chester model değildi. Kendileri Chester yaptırdılar. Ayrıyeten Doğtaş'tan böyle bir yemek masası takımı aldılar. Bence gayet güzel olmuş. O da zaten gayet ferah, büyük, geniş yani. Odanın büyüklüğü de güzel. Hiç Şekilde. Yani konsol takımına falan ben bayıldım. Zaten bildiğiniz gibi ben de kendime düşünüyorum salon takımı. Böyle bir şey düşünebilirim. Gayet şık koltukları, oturumu falan da rahat. Ben beğendim. Şimdi buradan çıktığımızda burası misafir lavabosu. Burada şu an müsait değil. Orayı birazdan göstereceğim sizlerle. Burası misafir banyosu. Burası da tam müsait değil. Burası kızların odası. Yengemin 4 çocuğu var. İkisi kız, ikisi erkek. Burası kız odası. Yatakları şu şekilde açılan, içinde açılan bir yatakları var. Genelde kuzenim dışarıda zaten, şehir dışında okuyordu. Daha yeni bitti. Burada olduğu sürece kız kardeşiyle burada yatıyorlar. Burada bir kitaplıkları var. Çalışma masası var. Aydınlatmasına bayıldım. Ayrıyeten normal dolabı var. Burada da bir boydan aynası var. Gösterebilirsin. Bu da benim kuzenim, dayımın oğlu Yiğitcan. <laughs> Teşekkür ederim bugün kameramanım.
Bir şey değil.
Burası da yengemin böyle döküntülerini aldığı oda. Burası sanırım balkondu, kapattırılmış şeklinde. Dayımın teknolojik aletleri var. Hepsi ayrı ayrı kutularda olduğu için biraz dağınık duruyor ama aslında gayet bir şeyini almış.
Teknik.
Bu ne?
Burası da simülasyon. Yani yarış simülasyonu. Araba sürebiliyorsun burada.
Oo, ben bunu şey sandım Yiğitcan.
Televizyon mu?
Yok, yürüyüş şeyi. Tersten belli olmuyor ya.
<laughs>
Acayip iyi. Dediğim gibi burası aynen.
Koşu bandı mı demek istedin?
Koşu bandı sandım ve burası teknoloji evi. Tekrardan diyorum. Dayım çok seviyor bu tarz şeyleri. Teknoloji bağımlısı. Nerede yenilik var, nerede yeni bir teknoloji var, kesin dayımın evinde bulursunuz.
Burası da benim kendim yaptığım, yani aslında çok da değil de bu kendim yaptığım gösterge, araba göstergesi. Burası istediğin bir şey koyabiliyorsun bilgileri. Burada da devir göstergesi, hız göstergesi. Hız göstergesini tam yapamadım. Bunu bir kodlama sıkıntısı var. Şurada da beyni, yani kendisi. Arduino Uno var şurada. Burada da yaptım. Servo motorlar taktım.
Babam da sağ olsun yardım etti bana. Bunu da lazer makinesiyle yaptık.
Buradan çıktığımız zaman yan taraf çocuk odası. Teknoloji bağımlısı. Nerede yeni bir şey var? Onu burada görebilirsiniz. O neydi?
Drone. Bu bayağı eski.
Drone'u var.
<laughs> 10 yıllık falan oldu artık.
Aynen. Aynen aynen.
Süpürgeyi de koyayım.
Aynen, o da süpürge. İlk çıktığı sıra aldılar zaten. Yoksa şu an bir Dyson görürdük bu evde. <laughs> Burada neydi? Adı neydi Yiğitcan?
3 boyutlu yazıcı.
3 boyutlu yazıcı, aynen. Böyle gemi falan yapıyorlarmış.
Evet. Aslında gemide istediğin her şeyi yapabiliyorsun.
Aynen.
Bilgisayara geçiyorsun şurada. 3 boyutlu model tasarlıyorsun bir programda.
Evet.
O 3 boyutlu modeli bir tane program atıyorsun.
Evet.
Program da buna göre dosya yapıyor. Dosyayı da bunu algılıyor. Buna göre yapıyor. Bu da filament.
Bu.
Filament bastı. Mesela bu gemi bu filamentle bastım.
Hı hı. Mesela bu şu an onunla yapılmış bir ürün. Bir de Merve Gül az önce bir şey daha gösteriyordu yapıldı diye.
Ha şey oyuncak.
Bir oyuncak yapmışlar. Aynı bu makineden yapmışlar. Şöyle bir oyuncak yapmışlar. Makine yapmış yani. Oyuncak falan da yapıyor. Gayet iyi.
Yılan. Kafası tam çıkmadı.
Yılan yapmışlar.
Ne olduysa çok bilmiyorum.
<laughs> Olabilir ya. Ufak tefek. Efendim oğlum? Tamam.
3 boyutlu yazıcının nasıl çalıştığını, bu yatak, bu da kafası.
Evet.
Buradaki nasıl sıcaklaşıyor, 210 dereceye falan çıkartıyorsun.
Hı hı.
Buradaki yatağı da belirli filamentini, bu da filament kutusu.
Evet. Oo, çok iyi.
Filamentler burada. Burada filamentin artık hangi sıcaklık hangisi olsun diye yazıyorsa, mesela burada yatak tabla sıcaklığı, yani yatağa tabla diyorlar.
Hı hı.
50 ya da 70 derecede yapın diyor. Ben 70 derece yapıyorum. İyice yapışıyor.
Gayet güzel. Bu arada bu dolabı da dayım kendine göre yani yaptı. Daha önce gemi de yapıyordu küçük küçük hobi malzemelerinden. Neydi Yiğitcan, adını biliyor musun?
Bilmiyorum ama şey işte.
Aldıklarının.
Yemedim ya.
Neyse artık.
Model yani, modelleme.
Aynen aynen. Yeni yeni böyle gemi modelleri falan da yapıyordu. Dayım çok seviyor o tarz şeylerle uğraşmayı. Bunu da zaten özel yaptırdı dolabı kendine göre kilitli falan.
Bir de bu şey hızlı değil, yavaş yavaş yapıyor bu kendisi yani.
Küçük çocuk da olduğu için.
Yavaş yavaş hareket ediyor.
Tabii büyük modelleri de vardı değil mi?
Hı hı. Bir üst modeller var da yani daha büyükleri.
Değil mi? Yani. Şimdilik size yetiyor.
Daha büyükleri öyle.
Şu an bu arada ben kullanıyorum. Tripod gibi bir şey. Şu an bununla gimbal.
Gimbal.
<laughs> Teknoloji özürlüsü olarak ben.
<laughs> Öyle demene gerek yok.
<laughs> Yani şu an bununla çekim yapıyorum ve gayet kalitesi çok iyi.
3 tane motorla çalışıyor.
Evet.
Motorlar da telefonu sabit tutmaya çalışıyor.
Aynen, şu an herhangi bir sarsıntı falan yok. Bayağı güzel. Eğer internetten bulursam kendime de almayı düşünüyorum. Bir bakalım, araştıracağım. Şu an yani acayip iyi. Ben çok beğendim kalitesini.
Kendisi de kendisi de bu bizim aldığımızda kendisi de malzeme gelmişti tutacağı.
Evet. Şimdi ek kaldırman lazım kuzum.
Şöyle altında bir sabitleme aparatı da varmış.
Şunu vidalıyorsun altına.
Aha, alt kısmında aparatı var.
Unuttum olması.
Tamam anneciğim.
Neyse boşver.
Aynen. Şu an gayet güzel. Bu oda böyle. Küçük bir oda ama bayağı kullanışlı hale getirmişler. Ev turumuzu tamamladık. Şimdi biz servis kısmına geçeceğiz. Bir masa falan hazırlayalım. Servislerimizi yapalım bakalım. Onu da zaten sizlerle paylaşırım. Şimdi biz evimize geldik. Benim kargom gelmiş. Şimdi onu sizlerle bir paylaşayım. Karşı komşuma bırakmışlar. Dayımlardaydık ya. Geldiğimde mesaj geldi bana. Karşı komşunuza bırakıldı diye. Şöyle hemen bir onu ayarlayayım.
Hoş geldin. Bebe bebe senden hadi. Hoş geldin.
Bir daha söyle. Mini mini bir kuş.
Dönüştü. Geldi. Dönüştü. Adını dönüştü. Sen anne.
Evet annem, çok güzel söyledin ya. Bu arada getirdiğim kargo kandil. Bu şey kandiller var ya.
Şöyle inşallah kırık gelmemiştir. Yorumlarına bakmıştım. Bir tanesi falan böyle genelde hep kırık gelmiş. İnşallah öyle bir şey olmamıştır. Sipariş verdikten sonra bu arada o kırık gelen yorumları gördüm. Şu an bir sıkıntı yokmuş gibi görünüyor. Paketleri açınca tabii belli olacak. Dikkat et anneciğim.
Ben nasıl bakacağım?
Şöyle şu tarzı kandil.
Anne ben nasıl bakacağım?
Nasıl mı bakacağım? Bak bittikten sonra bak bu kutunun içerisinde şey var, hani kırılacaklar var. Bir dakika bekle. Şimdi içerisinden şöyle,
Bir, iki, üç tane baş.
şimdi 3 boy görünüyor mu? <laughs> Şöyle kandil getirttirdim. İçerisinden de şu aparatlar da çıktı. Şu şekilde içerisine koyuluyor.
Bakın, ip böyle bir
Evet anneciğim. Bir bırak.
bir mi?
Tam beraber koyalım.
Hop.
Sanırım boyutlarına göre de ayarlayabiliyoruz. Bir bırakır mısın?
Hadi.
Tamam ha. Aferin sana. İçerisinden de şöyle 200 milimlik bir içinin gazı çıktı yağ. Kandil yağı diye geçiyor zaten. Ben kandillerimin içerisini doldurdum. Şöyle göstereyim. Kalite olarak çok hoşuma gitti. Ben bunları şu an siz görün diye bu hale getirdim. Bunları da içindeki yağ batırmadım ki hani kirlenmesin diyerekten. Bunları salon takımı aldığımda orada kullanacağım. Onun için aldım. Şu an kullanabileceğim bir alan yok. Ki zaten Aluras küçük. Koyduğum yerden de devirebilir. Onun için güvenemem şu anda. Şu an için paketleyeyim, tekrar kaldırayım. Daha sonradan ilerleyen zamanlarda kullanırım. Hani nasıl bir salon takımı alacağımı bilmiyorum ama her türlü gider, olmadı içinin yağını değiştiririm. Tek seferlik kullanırım hani bitene kadar. Daha sonradan istediğim kombin, istediğim renkte bir yağ alırım. Ben beğendim. Yani satıcıdan da teşekkür ediyorum. Gerçekten gayet güzel bir ürünmüş. Yağ da gayet güzel. Rengi de çok hoş. Şöyle de göstereyim. Yandığında eminim daha da güzel olacak. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.